Sezon geldi gördüğünüz gibi. Burada bir büyük kutu var. Ve dur, burada değil. Bu ne ya? Evet arkadaşlar. Bunu vermem lazım ama ben burada vermek istemiyorum ki. Tamam, bir önceki sezon. Aa, olmuyor arkadaşlar. O kadar da saklamak istemiştim. Kime verelim? Şu anda iyi seviyede olmayan Colette'e verelim. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi kutular. Bayağı biriktirmiştim arkadaşlar. Ve açıyorum. Açmaya başlıyorum.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Umarım bu sefer mega kutulardan bir şey çıkar.
Arkadaşlar, Crow çıktı. Kafayı yiyeceğim. Crow çıktı. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Arkadaşlar, inanmıyorum. Hadi gizemli beklemiştim de efsanevi ney? Ay, şu an kafayı yemek üzereyim. Arkadaşlar. Dur, kendimi bir cimcikleyeceğim. Gerçek. İnanmıyorum arkadaşlar. Crow. Kafayı yemek üzereyim. Crow çıktı. Ay. Byron falan bekliyordum. Bu ne ya? Ardından Leon çıkarsa kafayı yerim ha.
Şaşırdım bir an Crow'u görünce. Kafayı yedim ya. Artık 3 yazıyor. Ya da 3 yazıyordu zaten. Lan! Bu ne ya, yeter! Bu ne? Bu ne? İnanmıyorum ya. İki karakter. Çıldırmak üzereyim. Allah'ım ne şanslı kişiyim. Ay. Kafayı yiyeceğim. Büyük kutular. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ay. Tamam, herkes çıkarıyor da bu arada ben oyuna para da yatırmıyorum. Bu kadar şanslı kişi olduğumu bilseydim ben bu kutuları önceden açardım yani. Abi şimdi Lou çıktı, kafayı yemek üzereyim. Crow ardından Lou. Arkadaşlar kafayı yemek üzereyim. Bari son büyük kutudan da bir şey çıksın. O zaman tam çıldırırım. Oyuna para yatırmadan karakter çıktı ya. Bak bunları parasız biriktirdim söyleyeyim. Kafayı yemek üzereyim arkadaşlar. Arkadaşlar. An son mega kutu. Şans dileyin. Bismillahirrahmanirrahim. 5. Neyse. Bugün iki karakter çıkarttık ya. İnanmıyorum. Bunları da unutmuşum. Açayım. Bir karakter daha çıksın. Çıksın. Kafayı yerim ben. Kafayı yerim. 5. Abi o neydi? <laughs> Ay. Ağlasam mı, gülsem mi, şaşırsam mı? Kafam gitti ya. Ağlasam mı, gülsem mi, şaşsam mı? Videoyu duraklattığım zaman bir şaşırdım. Neden hiç karakter çıkmıyor? Ben o kadar emek vermiştim. Dedim. Bir sürü karakter çıktı. İnanmıyorum. Hele hele efsaneviye. Şunlar Crow'a.
Abi Crow çıktı. İnanmıyorum. Ve Lou. Var ya, bunları o kadar da sevmişimdir bu karakterleri. Ay. Çıldırıyorum ben. Arkadaşlar. Görüşürüz. Ben çıldırmak üzereyim. Biraz oynamak istiyorum. Görüşürüz.